Öncelikle su hayat demektir. Hizmetlerin en güzeli suyun gelmesidir.
Burada küçük bir depo vardı önce. O depoda otuz kırk hane vardı ilk zamanlar. O haneler şimdi villalar yapıldı. Herkes ev yaptırdı. Çoğaldı yani. Mahalle çoğalınca yetersiz kaldı.
E Şimdi su gözüne basıyorlardı, su gözünden tepeye basıyorlardı. Motorlarla, elektrikle su basıldığı için burada hep su sıkıntısı oluyor.
Tepe Mahallesi ve Sugözü Mahallesi'nin tam kesişim noktasında bulunmaktayız. Kurşunlu ve Mutlusu iki depoyu ayırmak için çalışmalarımıza başladık. Bu çalışmalar bittikten sonra bölgemizde herhangi bir kesintiden etkilenmeyecek şekilde vatandaşlarımıza daha kaliteli, daha sağlıklı su hizmeti sağlamış olacağız.
Bu kalıcı bir hizmet. Yıllarca insanlar gidecek on beş sene, yirmi senelik değil ki. elli altmış senelik bir hizmet belki.
Artı deponun ikisi beraber boşalmayacak, bir arıza olduğu zaman direkt hangi depoda, boruda bir arıza varsa direkt oraya müdahale edilecek. Yani bu çok önemli bir şey.
Muhittin Başkan'a sonsuz teşekkürlerimizi ederiz. Bu hizmeti yaptığı için bize ebedi bir hizmet çünkü.